Evet sevgili İkizler Burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım İkizler Burcu'nun bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Evet İkizler Burcu, büyük bir evham içerisindesin. Acaba nasıl olacak? Bir tetkike mi gidiyorsun? Bir sağlıkla ilgili bir tarama gibi bir şey söz konusu. Yani kaygı içerisindesin. Temiz mi çıkacak, yok nasıl çıkacak bilmem ne, kafanda kurmuşsun durmuşsun. Y ya da Ş harfli birileri yoldan geliyorlar. Yani birden şöyle söyleyeyim, yalnızmışsın bu zamana kadar. Fakat aniden bir misafir kitlesi yani. Hani 50 kişi 100 kişi nedir bunlar, bu kalabalık böyle? Ay biz çıktık geldik, ay biz geldik, böyle bir evin içini dolduruyor bu insanlar yani. Çok kalabalık. Niye bu kadar kişiyi kabul ettin? Ve yani hani bunlar tamam ellerinde hediyeleriyle bilmem neleriyle falan geliyorlar ama yani senin de bak sağlığını bozuyorlar. Yani buna dikkat et. Ve yatılı geliyor bak bunlar. Senin evinde 1, 2, 3, 4 kişi yatılı kalıyor yani. Hani belki farklı zamanlarda gelirler, bilemiyorum şimdi. Yani ama gelip yatılı kalıp gidecekler. Bu seni çok yıpratıyor. Çünkü her seferinde senin temizlik yapman gerekiyor. Ondan sonra ağırlaman gerekiyor. Her birinde bir kusursuz ağırlama. Tabii halin kalmıyor ve hani çok kızmışsın bu konuda. Yeter artık demişsin. Yeter. Yani benim evim otel mi? Ha, bu duruma gelmiş artık yani. O kadar kızmışsın ki. Ama tepki de veremiyorsun yani artık. Yani patlayacaksın neredeyse. Bilmiyorum, kabul edip etmemek senin hani elinde. Bu sayı daha da artıyor yakın zamanda, onu da söyleyeyim. Hani tamam bayram diye anlıyorum da ama bayramdan sonra da bunlar devam ediyor yani. Hele bayramdan sonra o gelenlere bak. Bir kafile geliyor yani.
O onu şey yapmış, o ona haber vermiş, o ona. Bunlar toplaşıp toplaşıp yani seni sıkıntıya sokuyorlar. Hem mali anlamda hem yani sağlık yönünde. Evet, bekar olan ikizler, yüzük takıyorsun. Ama nasıl anlatayım? Bak bu yüzük de çok ilginç. Böyle bir yüzük takan var mı bilmiyorum. Böyle bir düşüncen mi var senin onu da bilmiyorum. Denizin altında yüzük takılıyor suyun içinde. Çok ilginç yani. <laughs> İlk defa böyle bir şey görüyorum ama böyle bir değişik fikrin var senin. Bunu da uyguluyorsun sanki. Denizin altında yüzük takmak. Allah Allah. Yani alyansları kaybetmeyin de önemli olan o. Evet, bir de oturuyorsun. Allah tarafından çok değişik bir mucizeyle karşılaşacaksın. Bu neyle ilgili bilmiyorum. Şaşıracaksın. Yani diyeceksin ki ya yahu bunun olması bir mucize diyorsun. Yani nasıl böyle bir şey oldu diyeceksin. Bir şeye çok şaşırıyorsun. Artık bu neyle ilgili bilemiyorum. Evet, bir de senin hanene öyle biri geliyor ki bundan uzak dur derim. Hani şey olur ya, karanlık bir cadı gibi bir şey, yarasalarla yani yürüdüğü zaman karanlık bulutlar, yarasalar peşindedir falan. Yani böyle ayağını senin evine atıyor gibi. Yani bilemedim. Buna dikkat et. Evet, evli olan ikizler burcu. Kafanda 1000 tane tilki var. Yani Ç harfli kişi canını sıkmış. Ne diyeceğini bilememişsin. Hatta demişsin ki ya bunlar yola gelmez. Bunların yola gelmesi için bir mucize şart. Allah'ım bir şey ver de bunlar bir adam olsunlar demişsin. Allah tarafından evet bir mucize geliyor. Ve karşılıklı bir iş anlaşması yapan bir ikizler burcu var burada. Masa başında yani biraz baştan anlaşamama, yani ya ben bu kuralı kabul etmiyorum işte, ya bana ne, ben de bunun böyle olmasını istiyorum diyor mesela amir kişi. Neyse orta yol bulunuyor ve sen bu işi kapıyorsun sevgili ikizler burcu.
Ama lütfen yani ikizler için uyaracağım tek şey şu: insan kalabalığından bir bana fenalık geldi. Yani bu nedir ya, böyle bir kafile olabilir mi yani? Ben mi yanlış görüyorum? Değil. Görmem <laughs> yani. Ya da böyle bir ikizler burcunun frekansı bana geliyor. Onu da söyleyeyim. Bir de burada evli olan ikizler burçlarından çok büyük bir yükü sırtlanmış olan bir ikizler var. Yani yeter artık, düştüm düşüyorum diyorsun. Yani bu yükü taşımaktan ben bunaldım. Artık taşıyamayacak haldeyim diyorsun yani. Bir elinle de eşini tutuyorsun. Artık böyle düştü düşecekken Allah tarafından bir yardım geliyor bak. Yardım güzel. Bir de burada yatağını yenileyecek olan bir ikizler burcu var. Yattığın yerle ilgili bir değişiklik yapacaksın. Yani ya ortopedik bir yatak alıyorsun bir şey. Hani böyle bir durum söz konusu. Üçlü bir rakamda Ç olan bir yere gidiyorsun. Bu yola gidiyorsun yani. Öyle gözüküyor. Sihirli bir lamba çıktı. Bu aralar biraz da dileklerinin gerçekleşeceği zaman. O yüzden yani işte bunu hissettikleri için etrafındakiler mümkün mertebe senin dikkatini dağıtmak için mi geliyorlar, ne yapıyorlar? Yani aslında sen şöyle bir yalnız kalıp da dileğini dilesen olacak. Bak düşün. Ama bu şeyden kafanı kaldıramıyorsun, kalabalık kitleden. 9 rakam var. 9'lu bir rakamda yola çıkman söz konusu. İsmin içinde İ harfi olan ziyaretçin var. Yani şu aralar uzak bir yol gözükmüyor. Belki şöyle söyleyeyim, 20-26'sı arası bir yol gündemde. Evet, 20 ve 26 Haziran civarı. Evet sevgili ikizler, şimdi tabağımıza şöyle bir bakalım. Evet, dediğim gibi yatakla ilgili bir değişikliğin söz konusu. Ya da koltuk da olabilir bak bu. Sanki hani daha dik oturabileceğin bir koltuk alıyorsun kendine veya yatak da olabilir bu. Sanki ne bileyim ben iç içe iki şey, hem yatak hem koltuk mu alıyorsun nedir? Oturma ile ilgili bir şeylere çok dikkat kesilmişsin.
Bir de sevgili ikizler burcu, arkanda kapı gibi iki tane desteğin var senin. Seni hiç bırakmıyorlar, sana destek oluyorlar. Evet, balık burcu bir kişiden büyük bir destek alıyorsun. Bir de sevgili ikizler burcu, hani servetinin üzerine servet ekliyorsun. Burada öyle büyük bir kısmet seni yakalamış vaziyette ki dev bir balığı kucaklıyorsun. Hani şöyle Japon balıkları olur ya, allı pullu. Öyle bir balığı kucaklıyorsun. Ama sen de hani Harun kadar zengin denir ya, öyle bir haldesin yani. Dokuzlu bir rakamda desteğin geliyor senin. Evet İkizler Burcu, sen de hep M harfi görüyorum. M harfli birisi geliyor. 9 rakamı M harfli birisi. Bir de sanki bir evcil bir hayvan alacaksın ama bu kesinlikle kedi değil. Bir köpek. Evcil bir köpeğin olacak. Dizinin dibinden ayırmıyorsun. Çok seveceksin onu. Belki de var. Bilemiyorum şu an. Şimdi şu var. İki ayrı yolun açılmış durumda. Ama şu an itibariyle bazı engellerden dolayı gitmiyorsun. Bekliyorsun. Yani bu yollar kapatılmış vaziyette. Hani birisi mi kapattı? Değil. Bunu kendin yani sanki ayağınla önüne dikilmişsin. Henüz zamanı değil diyorsun. Yani biraz daha zaman geçireyim öyle diyorsun falan gibi. Ve hanene ay doğuyor. Bekar olan ikizler burcu. Yani saçlarını öyle bir yaptırıyorsun ki çok dikkat çekiyor. İsminde E harfi olan ve bekar olan ikizler burcu. Evet, evlilik yoluna adımını atıyorsun. Ama şunu söyleyeyim. Bütün evin yükünü, daha doğrusu evliliğin yükünü sen üstlenmiş gözüküyorsun. Yani sanki masrafları sen, yani tek başına ben evlenirim, ben yaparım, bak ben yaptım, böyle gözüküyorsun. Yani ilginç. Birilerini de ekarde etmişsin. Aman yapmazsanız yapmayın, ben yapıyorum diyorsun, çıkmışsın. Yani hani yuvayı dişi kuş yapar derler ya. Evet, kendi yuvanı kendin kuruyorsun. Böyle bir ikizler burcu bayan gördüm burada. İsminin baş harfi E.
Ve eşini tahta oturtuyorsun. Bir de yani eşine de kariyer falan yaptırtıyorsun o derece yani. Etrafta böyle hayretle bakıyor. Yardım etmedikleriyle kalıyorlar, onu da söyleyeyim. Hani artık sen güçlüsün. Ayın dediğim gibi 26'sında yolların açılıyor. Ve sana, hanene kol kanat geren bir bayan var. Yani manevi anlamda dua mı okuyor, destek mi oluyor bilemiyorum. Böyle bir durum söz konusu. Dağları kaldırıyorsun tek başına sevgili ikizler. Öyle büyük bir güce kavuşuyorsun ki yani artık ben her şeyi yapabilirim diyorsun. Çok büyük yükleri kaldırıyorsun çünkü. Ne bileyim, çocuğunun işte geleceğiyle ilgili olabilir, eşinin durumuyla ilgili. Yani her anlamda her türlü sorumluluğu almış ve üstesinden geliyor gözüküyorsun yani. Normalde kimse hani bu kadar yükün yani kimin üstüne yüklense düşermiş ama sen bunu yüklenmişsin ve düşmüyorsun. Ayaktasın yani. Her daim de ayakta gözüküyorsun. Hiç sıkıntın yok. Gayet ferah, temiz, aydınlık bir hane var burada. Ve dev bir balığı kucaklamış vaziyettesin. Evet sevgili İkizler Burcu, haftalık kahve falı yorumu şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.